Merhaba Anime Days Türkiye takipçileri, Anime Days Türkiye kanalına hoş geldiniz. Tekrardan yeniden bir inceleme videosuyla sizlerleyim. Bu sefer inceleyeceğim anime başlıktan da anlayacağınız üzere 2019 yaz sezonunda çıkmış olan Dr. Stone. Bildiğiniz gibi Dr. Stone zaten gayet ünlü bir mangaydı. Anime uyarlaması geleceğini duyurulduğunda ben çok sevinmiştim. Mangasını bir kısmını okumuştum. Sadece giriş yapmıştım. Nedense bir türlü fırsat bulup okuyamamıştım. Bu yüzden de çok nedir? Daha sonra unutmuşum mangayı açıkçası. Animesi duyurulduğunda tekrar mangaya bakmak istedim. Gene fırsat vardı, okumadım ama <laughs> gayet sevdiğim bir şeydi. Bir de animesi duyurulacağını duyduğum için mangasından önce okumak istemedim. Çünkü mangayı önce okuyunca animeyi izlemek sıkıntı oluyor ama animeyi izledikten sonra mangayı okumak daha keyifli oluyor. Benim açımdan böyle oluyor bazen çünkü mangada gözükmeyen kısımlar, daha doğrusu animede gözükmeyen kısımlar mangada olduğu için rahat, daha farklı şeyler öğrendiğim için okumak kolay oluyor ama şimdi mangada olanı zaten animeye hepsini koymuyorlar. Ay, bunu düzeltmem lazım, pardon. <laughs> Hepsini koymuyorlar. Bu yüzden de ne diyordum ya ben, neyse boş saçmalıyorum işte, mangasını okumadım, animesini de izlemeye başladım. Aslında ikinci bölümü yayınlanmış. Gene benim animelerden uzak durduğum bir zamana denk geldi. Nedir? İlk bölümü çıkacağını biliyordum ama ne zaman çıkacağını bilmiyordum. İkinci bölüm çıkınca yayındayken haberim oldu. Yayında iki bölümü izledik. Ben çok sevdim. Özellikle yapan firmayı sevdiğim için. Çünkü yapan firma ismine bir bakmam lazım. TMS Entertainment, nasıl okunuyor bilmiyorum ama bunlar daha önce Lupin'i yapmışlardı. Lupin gayet sevdiğim bir seri. Detective Correct'ı da yapmıştı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ama Lupin'i çok sevdiğim için bir de bu tarz eski çizime benzeyen çizim kalitesi olan animeleri ben daha çok seviyorum. Böyle saç stilleri falan zaten Dr. Stone'un da Hunter x Hunter'a benziyor. Biraz daha böyle eskiye sadık bir firma bence çizim konusunda. Böyle çok fazla abartı yok. Daha doğrusu çok fazla abartıyı seviyorum aslında. Mesela bunu nasıl söylesem? Mesela The Garden of the Words'taki çizim tarzı benim çok hoşuma gidiyor. Kimi no Na wa'daki çizim tarzı çok hoşuma gidiyor. Çünkü aşırı bir abartı var ve gayet muhteşem görüntüler ortaya koyabiliyorlar ama böyle kaliteli çizim de çok kaliteli değil de kaliteli çizimi sevmiyorum. Neden bilmiyorum ama böyle eski çizim kaliteli çizimden daha çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, herhalde atmosferi daha iyi yansıttığını düşünüyorum eski çizim tarzının. Bu animede de eski çizim tarzı diyemeyiz ama o saç stilleri var ya eskilerde olan, o gayet hoş bence. Mangasında da böyle olduğu için böyle yapmak zorundalardı zaten. Gayet Yeterli bir firma seçmişler bu konuda. Size animenin şeyini söyleyeyim. Animeyi hiç, daha doğrusu mangasını hiç duymamış olanlar ve animesini bilmeyenler için Dr. Stone bilim kurgu shonen macera tarzında bir anime kendisi. Konusu da isterseniz bir saniye hemen konusunu okuyayım size. Kaçınılmaz bir günde tüm insanlık kör edici bir ışık patlamasıyla dona kalmıştı. Birkaç bin yıl sonra Liseli Taiju uyanır ve kendini heykellerin dünyasında kaybolmuş şekilde bulur. Ama yalnız değildir. Onu bilime aşık eden Senku kalkmış ve birkaç aydır çalışıyordur. Ve bilimin gücüyle medeniyeti yeniden inşa etmek için aklında bir fikri vardır. Yani şöyle bir şey var konusu. Gayet insanlar normal şekilde hayat seyir ederken bir gün bir ışık patlaması oluşuyor dünyada. Dünyanın bütün her tarafında ve insanlar teker teker heykelleşmeye başlıyorlar. Hepsi böyle taşların içinde donup kalıyorlar. Ama şöyle bir şey var. 3500 yıldı galiba. 3500 yıl sonra bizim Dr. Stone dediğimiz Senku uyanıyor. Ardından da bu diğer kas güçlü arkadaş adı neydi? Hemen bakmam lazım. Bir saniye. Liseli Taiju. Taiju uyanıyor bir mağarada. Çünkü taşlar böyle kırılıyor etrafındaki. Uyanıyor. Etrafı dolaşırken Dr. Stone'a Senku'ya rastlıyor. Senku da zaten onun uyanacağını tahmin ettiğini söylüyor ve Senku 3500 yıl geçtiğini söylüyor. Mesela bizim arkadaş diyor nasıl biliyorsun ya diyor, nasıl, nereden bilebilirsin ki diyor bu kadar zaman geçtiğini. Şey yapmış. Tek tek saniyeleri saymış böyle milyonlarca. 3500 yıl sonra iradesini koruyup saniyeleri saymış. Mesela bizim Taiju da aslında bir kıza aşık, tam onu açıldığı sırada açılmaya teşebbüs ettiği sırada heykelleşiyor. Ben ilk başta şöyle düşündüm. Bilmiyorum hala geçerli mi bilmiyorum ama bu heykelleşen insanlar iradelerinin gücüyle belli bir süre sonra uyandıklarını zannediyordum. Ama nasıl olduğunu animenin ikinci bölümünde farklı bir şekilde de olabiliyormuş. Ama benim herhalde düşündüğüm şey bilmiyorum şey de olabilir. Çünkü bu iki fenomeni anlatan bir şey olduğu için mesela bir bilim tarafı var, bir doğaüstü tarafı var. Çünkü bizim Dr. Stone'umuz bilimle uğraşıyor ve bilimle bir şeyleri çözmeye çalışıyor. Aynı zamanda da doğaüstü olaylar gerçekleşiyor. Yani bilimin doğaüstünü yenmesi gerektiğini söylüyor. Yani iki fenomen oluşuyor. Doğaüstü olaylar ve bilim. Yani bilim bence bilimin tarafından bir şekilde taşlaşmanın içinden kurtulma yanı var bu animede. İki, bir de benim görüşüme göre irade gücüyle, insanların bir şeye olan iradesiyle uyanabildiklerini düşünüyorum. Çok fazla da spoiler vermek istemiyorum. Konusu Bu böyle insanlar taşlaşmış falan. Bilimi seven insanlar, doğaüstünü seven insanlar, iki tarafa da gayet uygun bir anime. Çünkü ben hem bilimi seviyorum hem doğaüstü <laughs> olayları gerçekten çok ilgimi çekiyor. Zaten mangası da aşırı popülerdi. 2017'de çıkmaya başlamıştı galiba Shonen Jump'ta. Tam hatırlamıyorum ama çıktığı günden beri sürekli böyle satışlarda falan gayet iyi durumdaydı. Her zaman listelerde görüyorduk. Aynı zamanda da insanların sevdiği animesi olması gerektiğini söylediği bir mangaydı. Ben yapıldığı için çok mutlu oldum açıkçası. Çünkü mangasını bir türlü okumaya fırsat bulamamıştım. Ama animesi çıktı. Her hafta izleyeceğim. 2 hafta zaten 2 bölümünü izledim hemen. Bir yayında direkt izledim. Diğerlerinde yayında olur, kendim olur. Sürekli izlemeyi düşünüyorum zaten. Sizin de beğeneceğinizi düşündüğüm bir seri. Çok fazla incelenecek bir şey yok. Sadece 2 bölümü çıktığı için sezon bittiği zaman böyle detaylı bir şekilde olanları spoilerlı bir şekilde incelemek istiyorum. Size de şiddetle öneriyorum. Gerçekten, çünkü ben bir seride beni en çok etkileyen şey birinci bölümdür. Bir animenin ilk bölümünü izlediğim zaman ikinci bölümü ben de izleme isteği uyandırıyorsa ben o animeyi izlerim. Sürekli izlerim. Çünkü ben böyle gaz almayı seven bir insanım. Çünkü bu shonen bir anime. Dediğim shonen animelerde geçerli çünkü. Shonen animelerde benim hissettiğim duyguları harekete geçirmesi gerekiyor. Benim ikinci bölümü böyle heyecanla izlemem gerekiyor. Mesela bu animede de aynısı oldu. İlk bölümü izledim. Bitti, hemen ikinci bölüme tıkladım. Hiç düşünmedim ikiyi izlemesem mi sonra mı izlesem. Çünkü mesela bazı animeler oluyor. Mesela ben Shingeki no Kyojin'i pek sevmiyorum. İlk bölümünü izlediğim zaman ikinci bölümü 5 gün sonra, üçüncü bölümü 10 gün sonra izlemiştim. Sarmıyordu ama bu anime beni gerçekten çok sardı. Benim için en önemli kısım bu. Shonen animeler beni harekete geçirmek zorundalar izleyebilmem için. Yoksa 2-3 bölüm sonra aralıklı aralıklı izleyip sallayıp gidiyorum. Ama böyle hadi öbür bölümü izleyeyim tarzı bir şey olduğu zaman direkt devam ediyorum. Mesela bu Akame ga Kill'de de olmuştu. Ushio Totoro'da olmuştu. Naruto'da olmuştu. One Piece'de olmuştu. Gerçi artık One Piece'i saldık. <laughs> Benim bıraktığım kısım bir yıl oldu. Mangada hala oraya, animede hala mangada bıraktığım yere bile gelmemiş galiba. Tam da emin değilim. Neyse, One Piece'i hiç gömmeyelim bu videoda. One Piece'le zaten neyse boşverin. <laughs> Bana ihtar attılar da aram bozuk o firmayla. Neyse videomuz bu kadardı. Hepinize tekrardan söylüyorum. Dr. Stone'u izlemeniz gerekiyor. İzlemeyenler çok şey kaybedecek. Hem 2019 yaz sezonu animeleri içerisinde şu an izlediğim 2-3 tane var. Sizde bir tane 2019 yaz sezonu anime önerisi videosu çekeceğim. Metnini yazdım, seslendirmesini yaptım. Sadece edit kısmını yapacağım. Onu da 3-4 gün içinde atarım büyük ihtimal. Bu hafta da 2 video oldu. <laughs> Hadi teşekkür ediyorum hepinize videoyu izlediğiniz için. Dr. Stone'u izlemeyi sakın ihmal etmeyin. Tekrar görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord'da gerçekten çok güzel muhabbet edebiliyoruz. Aynı zamanda bana mesaj vesaire yazmak isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz veya sesli sohbette beraber konuşabiliriz. Oyun falan oynayabiliriz.
İstediğiniz bir şey olursa bana oradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Twitter ve Instagram adresimden de ulaşabilirsiniz. Tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yayınlarda görüşmek üzere.